Tekirdağ Belediyesi Halk Oyunları Topluluğu'na teşekkür ediyoruz. Yine aramızda misafir olarak katılan benim gibi belediye meclis üyesi olan arkadaşlarım, onlara da hoş geldiniz diyorum. Görevimden nedeniyle yurt dışında olacağım için katılamıyorum. Nazik davetin için teşekkür ediyor. Şahsım ve tüm Emiryakup köyü hemşehrilerime ve aranızda bulunan tüm konuklara içten alagay tıkırdatmasını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanım Hüseyin Uzunlar, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanım Hasan İrtem,
Yukarıdan aşağı değil mi? Yukarıdan aşağı. Nereden atacağız? Yukarıdan aşağı. Oraya mı gidelim?
Şimdi sekiz tane ekmeğimiz var. Ziraat Odası Başkanımız Ziraat Odası Başkanımız Bülent Can. Hayrabolu Kaymakamımız Tamer Orhan. Buyurun efendim. Ters ve yüz düşerse bereketimiz belli olacak. Açıp birer parça koparıp hem yiyeceğiz hem ikram edeceğiz. Evet, hep beraber yerden bir basın. Bir poz, poz verelim, evet.
Bir, iki, üç. Bu ters döndü. İki ters ters döndü.
Bereket bol olacak herhalde. Bol bereketler. Şimdi Tekva imamımız Remzi hocamı kürsüye davet ediyorum. Bereket duası yapması için.
Değerli misafirler, hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz. İnşallah biz de bize verilen bugün de sözde dualarla, niyazla ve şükürle bugünümüzü yad etmeye devam edeceğiz. Buyurun inşallah. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, bizleri birlik, birlik, beraberlik ve düzen içerisinde yarattın ve yaşattın. Bizleri birlik, milli birlik ve düzen içerisinde yaşamamıza devam eyle. Anne baba, çoluk çocuk, evladı, iyal, mümin, müminat, bütün milleti Muhammedi ile birlikte yaşamayı nasip eyledin. Bizleri böyle daim öyle ya Rab. Ya İlahel Alemin, memleketimizde, beldemizde, yöremizde bolluk, bereket, nasip ihsan eyle. Bizleri afatı, bela ile, de kaza ile, her türlü işkencelerle, kaza ile ve kaldıramayacağımız yüklerle imtihan eyleme ya Rab. Ya İlahel Alemin, geçen yıldan bu zamana kadar aramızda olmayanları da yine de buradan rahmetle yad ediyoruz. Onların kabirlerinin pürnur olması ve Kur'an-ı Kerim'in onlara yoldaş olması nasibiyle inşallah. Ya İlahel Alemin, burada toplanmış, huzurunda bulunmuş değerli büyüklerimiz, değerli misafirlerimiz, bugünün yüzüsü hürmetine, üç ayların yüzüsü hürmetine rahmet, bereket ve mağfiret dilerler nasip eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin, bizleri dünyada da ahirette de güzellikler ihsan eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bütün müminleri ve inananları bağışla. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bunlar bizim geleceğimiz.
Yok değil. Güzel. Belediye. Belediye. Belediye.
Değil değil.
Ha. O zaman hoca bir tane verir herhalde.
Özel bir şey olabilir.
<laughs> Son rötuşlamayı yapayım.
Fındık toplamak için eğdim fındık dalı. Ben acırım acırım, ben şörenin halini. Bize gölge değil fındığın yaprakları. Kız sana haram olsun çayeli topraklar, çayeli topraklar, çayeli topraklar. Kız sana haram olsun çayeli topraklar, çayeli topraklar. Bitlis'in önünde bağlar, o yan oturmuş gül bağlar dayanın bu dertlere dayanamaz hanım ehli. Ne hastalar ne de sablar ne yanım bu dertlere dayanamaz hanım ehli. Ne hastalar ne de sablar ne yanım beni tora düşürenler hanım ehli. Dilerim yansınlar hanım ehli. Ay hanım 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 ay hanım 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 ehli. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Kızıl saçları sallar sağa sola, yeşil gözleri haydi eller.
Gala yapma, o kıza laf atma, hey canımı sıkma, sosyete romanı. Gala yapma, o kıza laf atma, hey canımı sıkma. Hadi bakalım sosyete romanı şimdi. Canım bir tanem, hayatım benim, canım benim, tek bir isteğim, gülüm bana yarim, gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımı anlama yarim, gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımı. Şimdi hep beraber düşman sana. Hadi bakalım hep beraber. Ama maşallah.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun, ille de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah. Birbirini öperler, romanları böyledirler. Çalgısız yaşayamaz, ölürler. Kırmızıya seferler, birbirini öperler. Kaçolar böyledirler, çalgısız yaşayamaz, ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah'ın kulu. Her kim olursa olsun, ille de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah'ın kulu. Haydi bravo!
Efendim istek üzerine Kurtlar Vadisi ile devam ediyoruz şimdi.
Şimdi.
Dur bakalım. Sarıl bakalım. Ders bakalım. Bir kez daha. Dur bakalım. Sarıl bakalım. Ders bakalım. Geliyor. Şimdi. Haydi şimdi.
Kaç araba gelsin.